Aynaya baktığınızda, bir zamanlar genç ve dinamik olan bedeninize baktığınızda, o eski diriliğin, o kolay hareket etme yeteneğinin yavaş yavaş kaybolmaya başladığını fark ettiniz mi? Sandalyeden kalkmak, merdivenleri çıkmak veya torunları kucaklamak eskisi kadar zahmetsiz gelmeyebilir. Hatta market alışverişinden sonra o poşetleri taşımak bile gözünüzde büyüyebilir. Bu durum sadece fiziksel bir yavaşlama değil, aynı zamanda içten içe hissettiğimiz bir güvensizlik, bir eskisi gibi değilim hissi de yaratabiliyor. Çoğumuz yaşlandıkça kas kütlemizin ve gücümüzün azaldığını, bilimsel adıyla sarkopeni denilen bu durumun yaşam kalitemizi ne denli düşürebileceğini biliyoruz. Kendinizi daha çabuk yorulmuş, daha az enerjik ve hatta zaman zaman dengesiz hissetmeniz çok doğal. Ancak size bu durumun kaçınılmaz bir kader olmadığını, aksine 60'ından sonra bile kaslarınızı güçlendirebileceğiniz, hatta yeniden inşa edebileceğiniz basit ve doğal yollar olduğunu söylesem ne düşünürdünüz? Çoğumuzun gözden kaçırdığı, ancak hayatımıza yeniden güç, enerji ve o eski dinamizmi katabilecek tamamen doğal bir destekten ve birkaç basit adımdan bahsedeceğiz. Bu video sadece kaslarınız için değil, aynı zamanda kemiklerinizin sağlığı, genel enerji seviyeniz ve zihinsel berraklığınız için de harikalar yaratacak bütünsel bir yaklaşım sunuyor. Kaslarınızı besleyip onları nasıl yeniden canlandırabileceğinizi. Böylece günlük hayatınızda daha aktif, daha bağımsız ve daha mutlu olabileceğinizi keşfedeceksiniz. Kısacası, yaşınız kaç olursa olsun, kendinizin en iyi versiyonu olabilmeniz için size bir yol haritası sunuyorum. Videonun sonuna kadar izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü birazdan bahsedeceğimiz doğal sırrı öğrendiğinizde sizi gerçekten şaşırtacak ve keşke daha önce bilseydim dedirtecek şeyler var. Bu bilgi sadece bedeninizi değil, ruhunuzu da canlandıracak bir anahtar olabilir. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Şimdi kaslarınızı yeniden inşa etmenize ve yaşlanmanın getirdiği yorgunluktan kurtulmanıza yardımcı olacak bu ilk adımı atmaya, yani kaslarınızın en temel yapı taşına odaklanmaya hazır mısınız? Vücudumuzdaki her hücrenin, özellikle de kas hücrelerinin sağlıklı kalabilmesi, yenilenebilmesi ve güçlenebilmesi için bir şeye ihtiyacı vardır. Protein. Protein, adeta kaslarımızın tuğlasıdır, yapı malzemesidir.
Bir ev inşa ederken sağlam tuğlalara ihtiyacınız olduğu gibi, vücudunuz da güçlü kaslar için yeterli ve kaliteli proteine ihtiyaç duyar. Ancak yaşlandıkça, yani 60 yaşını devirdiğimizde, vücudumuzun protein ihtiyacı gençlik yıllarımızdaki kadar olmasa da, kaslarımızı korumak ve geliştirmek için daha dikkatli olmamız gerekir. Hatta bazen gençlere göre daha fazla proteine ihtiyaç duyduğumuz bile söylenebilir. Çünkü vücudumuz proteini işlemekte ve kaslara dönüştürmekte eskisi kadar verimli olmayabilir. Bu durum anabolik direnç olarak adlandırılır ve vücudumuzun kas protein sentezini eskisi kadar kolay tetikleyemediği anlamına gelir. Peki, bu durumda ne yapmalıyız? Cevap basit ve doğal diyabetiniz yoksa ve genel sağlığınız yerindeyse, yeterli ve kaliteli protein alımına özen göstermeliyiz. Günlük olarak vücut ağırlığımızın her kilosu için yaklaşık 1,0 ila 1,2 gram protein hedeflemek harika bir başlangıç noktasıdır. Yani eğer 70 kiloysanız günde 70 ila 84 gram protein almanız gerekir. Bu kulağa çok gelebilir. Ancak düşündüğünüzden daha kolay. İşte tam da burada doğal destek kavramı devreye giriyor. Kastettiğim şey, kimyasal bir ilaç değil. Aksine doğanın bize sunduğu, protein açısından zengin besin kaynaklarını hayatımıza daha bilinçli bir şekilde dahil etmek ve bazen de doğal yollarla elde edilmiş protein takviyeleriyle bu açığı kapatmaktır. Kahvaltıda bolca yumurta, peynir, yoğurt tüketmek gününüze güçlü bir başlangıç yapmanızı sağlar. Bir orta boy yumurta yaklaşık 6 gram protein içerir. Kahvaltıda 2 yumurta, bir dilim peynir ve bir kase yoğurt ile zaten önemli bir protein alımı sağlamış olursunuz. Öğle yemeğinde mercimek çorbası, nohut yemeği gibi baklagiller veya ızgara tavuk, balık gibi seçenekler sofralarımızdan eksik olmamalı. Akşam yemeklerinde ise kırmızı et eğer sağlık durumunuz el veriyorsa, balık veya hindi gibi protein kaynaklarına yer vermek önemlidir. Örneğin, 100 gram ızgara tavuk göğsü yaklaşık 30 gram protein içerir. Bu sayıları düşündüğümüzde hedefimize ulaşmak aslında o kadar da zor değil. Ancak bazen iştahımız azalabilir, çiğneme zorlukları yaşayabiliriz veya gün içinde yeterince çeşitli besinlere ulaşmakta zorlanabiliriz. İşte tam bu noktada Doğal bir protein takviyesi bu açığı kapatmada mucizevi bir rol oynayabilir. Piyasadaki protein takviyeleri genellikle peynir altı suyu proteininden whey protein elde edilir. Peynir altı suyu, yoğurt veya peynir yapımında ayrışan, sütten gelen tamamen doğal bir üründür. Aynı zamanda bitkisel bazlı protein takviyeleri de bulunur. Bezelye, pirinç veya soya proteinleri gibi. Bunlar konsantre protein formlarıdır ve kolayca sindirilebilirler. Bir bardak suya veya süte karıştıracağınız bir ölçek protein tozu yaklaşık 20-25 gram yüksek kaliteli protein sağlayabilir. Özellikle sabah kahvaltısında. Yulaf ezmenize veya yoğurdunuza ekleyerek ya da gün içinde ara öğün olarak tüketerek protein alımınızı kolayca artırabilirsiniz. Bunu sabah içtiğiniz bir fincan çay veya kahve gibi rutin bir parçanız haline getirebilirsiniz. Unutmayın, bu bir ilaç değil. Kaslarınızın ihtiyaç duyduğu besinleri konsantre ve pratik bir yolla sunan doğal bir destekleyicidir. Bu tür bir takviye, özellikle egzersiz sonrası kasların onarımı ve gelişimi için de oldukça faydalıdır. Hafif bir yürüyüş sonrası bir miktar protein almak kaslarınızın daha hızlı toparlanmasına yardımcı olacaktır. Bu doğal protein desteği sadece kaslarınız için değil, aynı zamanda tokluk hissinizi artırarak gereksiz atıştırmalıklardan kaçınmanıza da yardımcı olabilir. Bu da sağlıklı kilonuzu korumanıza veya ideal kilonuza ulaşmanıza destek olur. Yaşlandıkça daha sık rastlanan diyabet riskini kontrol altında tutmak, kemik sağlığını desteklemek ve bağışıklık sistemini güçlendirmek gibi pek çok faydası da cabası. Öyleyse, protein alımınızı artırmak, güçlü ve dinç bir yaşam sürmenin ilk ve en önemli adımıdır diyebiliriz. Bu adımı attığınızda kaslarınız size minnettar kalacak ve kendinizi daha enerjik hissetmeye başlayacaksınız. Şimdi, bu temel yapı taşını anladığımıza göre, kas sağlığımızı ve genel zindeliğimizi destekleyecek diğer doğal mucizelere geçelim. Çünkü güçlü kaslar sadece proteinle değil, aynı zamanda diğer önemli besinlerle ve doğru yaşam alışkanlıklarıyla da beslenir. Şimdi proteinin kaslarımız için ne kadar hayati olduğunu konuştuk. Ancak kaslarımızı güçlendirmek ve genel sağlığımızı desteklemek için ihtiyacımız olan tek şey bu değil.
Vücudumuz bir orkestra gibidir. Her enstrüman uyum içinde çalmalı. İşte bu yüzden kas sağlığımızı derinden etkileyen ve çoğumuzun eksikliğini yaşadığı bir diğer doğal mucizeye odaklanalım: D vitamini. Evet, yanlış duymadınız. D vitamini, güneş vitamini olarak da bilinen bu vitamin, sadece kemiklerimiz için değil, kas fonksiyonlarımız için de hayati öneme sahip. D vitamini eksikliği, kas zayıflığına, kas ağrılarına ve hatta düşme riskinin artmasına neden olabilir. Yaşlandıkça cildimiz güneş ışınlarından D vitamini üretmede eskisi kadar etkili olamaz ve ayrıca dışarıda geçirdiğimiz zaman da azalabilir. Bu da D vitamini eksikliğinin yaşlı yetişkinlerde çok yaygın olmasına yol açar. Peki, D vitamini alımımızı nasıl artırabiliriz öncelikle? Tabii ki doğal güneş ışığı, güneşli havalarda. Özellikle sabah veya akşam saatlerinde. Cildinizin güneşe doğrudan maruz kalmasını sağlamak harikadır. Günde 15-20 dakika. Kollarınızın ve bacaklarınızın açıkta olduğu bir zaman dilimi yeterli olabilir. Ancak kış aylarında veya yeterli güneş ışığı alamadığımız durumlarda besinler ve doğal takviyeler devreye girer. Somon, uskumru, sardalya gibi yağlı balıklar D vitamini açısından zengindir. Ayrıca D vitamini ile zenginleştirilmiş süt, yoğurt veya tahıllar da tüketebilirsiniz. Ancak çoğu zaman, özellikle bizim gibi Akdeniz ikliminde yaşayanlarda bile, güneş kremi kullanımı veya kapalı ortamda yaşama alışkanlığı nedeniyle yeterli D vitamini almak zorlaşır. Bu durumda doktor kontrolünde doğal D vitamini takviyesi almak, kas ve kemik sağlığınızı korumak için çok akıllıca bir adım olacaktır. Unutmayın, güçlü kaslar, güçlü kemiklerle el ele gider ve D vitamini bu ikili için vazgeçilmezdir. Şimdi gelelim bir diğer doğal destekçiye, omega 3 yağ asitleri. Balık yağı olarak da bildiğimiz omega 3'ler. Özellikle iltihaplanmayı azaltma özellikleriyle bilinir. Vücudumuzda kronik iltihaplanma, kas kaybını hızlandırabilir ve kas iyileşmesini yavaşlatabilir. Omega 3'ler. Bu iltihaplanmayı yatıştırarak kaslarınızın daha sağlıklı kalmasına ve egzersiz sonrası daha hızlı toparlanmasına yardımcı olabilir. Aynı zamanda kalp sağlığımız ve beyin fonksiyonlarımız için de çok önemli olduklarını unutmayalım.
Omega 3 açısından zengin besinler arasında yine somon, ton balığı, sardalya gibi yağlı balıklar ilk sırada gelir. Ceviz, keten tohumu ve chia tohumu gibi bitkisel kaynaklar da iyi birer omega 3 kaynağıdır. Salatalarınıza bir avuç ceviz eklemek veya yoğurdunuza bir çay kaşığı keten tohumu serpmek gibi küçük alışkanlıklarla bu değerli yağ asitlerini diyetinize dahil edebilirsiniz. Eğer düzenli olarak balık tüketemiyorsanız, yüksek kaliteli bir balık yağı takviyesi almayı düşünebilirsiniz. Bu, kaslarınızın sadece daha güçlü değil, aynı zamanda daha esnek ve daha az ağrılı olmasına da yardımcı olabilir. Peki, tüm bu besinleri alırken kaslarımızı harekete geçirmeden gerçekten bir fark yaratabilir miyiz? İşte burada işin içine hafif direnç egzersizleri giriyor. Egzersiz kelimesi gözünüzü korkutmasın. Bahsettiğim şey saatlerce spor salonunda ter dökmek değil. Aksine, kaslarınızı nazikçe uyaracak, onları uyanmaya ve yeniden güçlenmeye teşvik edecek basit hareketler. Bir sandalyeden kalkıp oturma, duvara karşı şınav çekme, hafif ağırlıklarla veya direnç bantlarıyla yapılan kol ve bacak hareketleri gibi. Günde sadece 15-20 dakika ayıracağınız bu basit egzersizler kas protein sentezini tetikler ve kaslarınızın proteine daha duyarlı hale gelmesini sağlar. Bu, protein alımınızın etkisini katlayarak artırır. Başlangıçta 5-10 tekrarla başlayıp zamanla yavaş yavaş artırarak kaslarınızın güçlendiğini hissedeceksiniz. Önemli olan düzenlilik ve yavaş yavaş ilerlemedir. Bir fizyoterapist veya uzman eşliğinde güvenli egzersiz programları oluşturmak en doğrusudur. Ama en basitinden, yürüyüşlerinizi biraz daha tempolu hale getirmek bile bir başlangıç olabilir. Ve son olarak, tüm bu çabalarımızın boşa gitmemesi için hayati bir faktör daha var. Su vücudumuzun büyük bir kısmı sudan oluşur ve kaslarımız da istisna değildir. Yeterli sıvı alımı, kas hücrelerinin düzgün çalışması, besin maddelerinin taşınması ve atık ürünlerin vücuttan atılması için olmazsa olmazdır. Yaşlandıkça susuzluk hissimiz azalabilir. Bu da farkında olmadan dehidrasyona yol açabilir. Dehidrasyon, yorgunluğa, kas kramplarına ve genel performans düşüşüne neden olur. Günde ortalama 8-10 bardak su içmeyi hedeflemelisiniz. Suyun yanı sıra bitki çayları, ayran veya cacık gibi geleneksel lezzetlerimiz de sıvı alımınıza katkıda bulunabilir. Yemeklerden önce bir bardak su içme alışkanlığı edinmek hem sıvı alımınızı artırır hem de iştahınızı dengelemenize yardımcı olur.
Unutmayın, kaslarınızın en iyi şekilde çalışması ve kendinizi enerjik hissetmeniz için su, adeta yaşam iksiri gibidir. Bu bahsedilenler birbiriyle bağlantılı halkalar gibidir. Biri olmadan diğeri tam anlamıyla işlev göremez. Bu yüzden hepsine bütüncül bir yaklaşımla odaklanmak sizi 60'ından sonra bile daha güçlü ve daha dinç bir hayata taşıyacaktır. Şimdiye kadar konuştuğumuz tüm bu adımları gözden geçirdiğimizde, aslında ne kadar basit ve doğal yöntemlerle yaş almanın getirdiği kas kaybıyla mücadele edebileceğimizi görüyoruz. Öncelikle, kaslarımızın temel yapı taşı olan proteinin önemini vurguladık. Özellikle yaşımız ilerledikçe vücudumuzun proteine olan ihtiyacının arttığını ve bu ihtiyacı karşılamak için yumurta, peynir, baklagiller, tavuk, balık gibi doğal besin kaynaklarının yanı sıra doğal bir protein takviyesinden nasıl faydalanabileceğimizi detaylıca ele aldık. Unutmayın, bu takviye bir ilaç değil. Kaslarınıza konsantre bir şekilde besin sunan, sütten veya bitkilerden elde edilen, sindirimi kolay bir doğal destektir. Sabah kahvaltınıza ekleyeceğiniz bir ölçek protein tozu veya ara öğün olarak tüketeceğiniz bir kase yoğurt, kaslarınızın gün boyu ihtiyaç duyduğu besinleri almasını sağlayabilir. Ardından D vitamininin kas fonksiyonlarımız ve kemik sağlığımız için ne kadar kritik olduğunu konuştuk. Güneşin doğal bir kaynağı olmasının yanı sıra yağlı balıklar ve gerekirse doktor kontrolünde alınacak bir D vitamini takviyesinin kaslarınızın ve kemiklerinizin gücünü korumak için ne kadar önemli olduğunu hatırlattık. Omega 3 yağ asitlerinin iltihaplanmayı azaltıcı etkisiyle kas iyileşmesini nasıl desteklediğini ve kalp ile beyin sağlığına olan faydalarını da göz ardı etmedik. Somon, ceviz ve keten tohumu gibi besinlerle bu değerli yağ asitlerini diyetimize dahil etmenin yollarından bahsettik. Ve tabii ki kaslarımızı harekete geçirmeden, onları uyarmadan gerçek bir güçlenme bekleyemeyeceğimiz gerçeği vardı. Saatlerce spor salonunda yorulmak yerine sandalyeden kalkıp oturma, duvara karşı hafif şınav gibi basit, hafif direnç egzersizlerinin kaslarımızı nasıl yeniden canlandırabileceğini ve protein alımımızın etkisini nasıl artırabileceğini anlattık.
Düzenli ve yavaş başlangıçlarla kaslarınızın size geri dönen enerjisiyle karşılaşacaksınız. Son olarak suyun, yani yaşam iksirinin, kas fonksiyonlarından enerji seviyenize kadar her şeydeki vazgeçilmez rolünü hatırlattık. Yeterli sıvı alımının, özellikle yaşımız ilerledikçe ne kadar hayati olduğunu bir kez daha vurguladık. Tüm bu adımlar, izole edilmiş tek bir mucize değil, bir araya geldiğinde sinerjik bir etki yaratan, güçlü ve sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Unutmayın, yaş almak sadece bir sayıdan ibarettir. Kendinize iyi bakma, bedeninizi dinleme ve ona hak ettiği besinleri verme çabanız 60'ınızdan sonra bile daha dinç, daha enerjik ve daha bağımsız bir yaşam sürmenizi sağlayabilir. Kendinizi daha güçlü hissettiğinizde günlük işleriniz kolaylaşacak, hobilerinize daha rahat zaman ayırabilecek, torunlarınızla oyunlar oynarken yorulmayacak ve genel olarak hayattan çok daha fazla keyif alacaksınız. Bu değişiklikler küçük adımlarla başlar. Ancak zamanla birikir ve hayatınızda büyük, olumlu dönüşümler yaratır. Bugün atacağınız her küçük adım, yarın daha güçlü bir siz olmanıza giden yolda atılmış paha biçilmez bir adımdır. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kas gücünüzü artırmak veya genel enerjinizi yükseltmek için sizin uyguladığınız, kendinizde faydasını gördüğünüz yöntemler var mı? Belki sizin de bizimle paylaşacağınız, yaş almış dostlarımıza ilham verecek bir doğal sırrınız vardır. Yorumlarda bizimle paylaşın. Birbirimize ilham olalım ve sağlıklı yaşam yolculuğumuzda birbirimize destek olalım. Sizin deneyimleriniz başkaları için paha biçilmez bir rehber olabilir. Eğer bu videoyu faydalı ve ilham verici bulduysanız, lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu, daha fazla kişiye ulaşmamıza ve sağlıklı yaşlanma konusunda daha çok insana yardımcı olmamıza olanak tanır. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin. Böylece hep birlikte daha bilinçli, daha güçlü ve daha sağlıklı bir topluluk oluşturabiliriz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Güçlü kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın ve yaşamın her anının tadını çıkarın.